Merhabalar arkadaşlar, yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım onun hareketleri samimi mi? Size samimi davranıyor mu? Yoksa gizlettiği bir şeyler var. Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normal. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsi bakım şahsen sizin için açılıyor. Bu sözü demekten de artık yorulmuşum. Neyse, yeni gelenler için kendim hakkında biraz bilgi vereyim ki ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü. Esasen voodoo bebekle çalışıyorum. Voodoo bebek yani mumla bebek yapılıyor ya da ki silikon kalıplarda yapılıyor ya da elle yapılıyor. Fark etmez. Elle yapılan daha iyidir. Orada informasyon yani bilgiler kalıyor. Onu yaptıkça bilgiler kalıyor. Voodoo bebekle bağlama yapıyorum. Ayırmanın içinde runelerdir arkadaşlar. Ayırma runelerle yapılıyor. Bütün büyülerin içinde runeler vardı ama ayırmada voodoo bebek kullanmıyorum. Bu da eskiden kullanıyordum. Sonra gördüm ki biraz yanlış giden bir şeyler oluyor. Ayırma işleminde voodoo bebek kullandım. Ona göre geçtim runeler. Tekçe büyüler değil. Yani bağlama işlemi, ayırma işlemi değil. Çakra temizliği de, enerji temizlemesi. Benim bütün büyülerimde siz isteseniz de istemeseniz de ben iki tarafı temizleyip şimdi ayırma işleminde ihtiyaç duymuyorum. Bazen neyine temizleyeceğim ki? Cehennem olsun, birbirlerinden ayrılsınlar. Ama bağlama işleminde mutlaka temizleme ve koruma. Sonra çakra temizliğinde, çakra temizliği farklı bir şeydir arkadaşlar. Orada 7 ruhun temizlenmesidir. Alkol temizlemesidir, esrar temizlenmesidir. Sonra çocukların ahlakıdır, beyin geriliği olan otizmli çocuklar. Biliyorsunuz da ben yaşam koçuyum. Tek yani bu işlerin ben de neler neler var. Ben özüm biliyor musunuz 7 yıl müzik okuluna gitmiş, piyano çalan biriyim. Yani bende olmayan şey yoktur. 2 diplomam var. Hem ana okul kreş öğretmeniyim, hem çocuk mektebe kadar yani okula kadar olan çocukların psikologuyum. Ve sertifikalı yok ha, bildiğin diplomalı. Yani Azerbaycan Devlet Üniversitesi'nden mezunum. Bazılarınız beni kınıyorsunuz ki niye bu kadar uzun konuşuyorsun? Benim sayfamda tek sen değilsin kardeşim. Yeni gelen insanlar var. Görüyorsunuz da ki her defa artım oluyor sayfada. Bunlar yeni gelen insanlar aşağı inmiyorlar. Direkt bu videodan beni görüyorlar. Ona göre de her videoda ben kendim hakkında malumat vermek, bilgi vermek zorundayım. Senin hakkında vermeyeceğim ki, kendim hakkında. Bu benim sayfamdır. Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram, Instagram'da da TikTok'ta da profil resmimi, yani profil esas resim var ya, onun altında var. İkisi de normal numara olarak hem aile numaramdır hem de sizin iş. Bende asistan yoktu. Her zaman soruyorsunuz. Asistan kendimim. Hiç kimseye güvenmiyorum bu hayatta. İnanın bana, hiç kimseye. Ne anne, ne bacı, ne kardeş, ne baba, hiç kimseye güvenmiyorum. Hayatta ancak kendime güven. Ona göre de asistanım yoktu. Arkadaşlar fiyatlarım çok yüksekti. Ona göre gelin. Yani tarotumda, büyülerimde dünyanın her yerine iş yapıyorum. Her yer. Esasen de yurt dışıyla çalışıyorum. Bakalım hareketleri samimi mi? Kendinizi niyet edin. Karşı tarafı niyet edin. Bir bakalım.
Hareketlerin samimi. Kimsin? Kadın mısın, erkek misin? Kadın enerjisi. Baktıran kadındır. Hareketlerinde samimilik görüyor muyum? Aşkı var. Ama iki o. Burada iki taraflı aşk var. Özde çıxış şəklinə baxın. İkiniz de birbirinize dönmüş şekilde. Evet. O resmi nikah var. Hangisinde? İkisinde de. Üçgen ilişkidir. İki tarafta da. İki tarafta da resmi nikah var. İki tarafta üçgen ilişki içindedir. Yine üçgen ilişki. Modadır şimdi. Vallahi. Ama siz baktıran kadın çok şeyi görmüyorsunuz erkek taraftan. Çok şey size yalan söylüyor. Siz de bunu sezmiyorsunuz ama sezmeniz lazım. Üçüncü gözünüzü aktifleştirin. Hislerinize güvenin. Ağır geliyorsunuz ona ya. Sizi taşıyamıyor. Ağır başlı bir kadınsınız ona göre. Paraya çok önem veren bir erkektir. İşe daha çok önem. Bir şey değil mi? Aileye bağlı bir insan. Size ne diyor bilmiyorum. Yani ne yalanlar atıyor bilmiyorum ama aileye önem veren, aileni böyle aileden çabuk vazgeçen bir erkek değil. Onu da diyeyim. Erkekler kadınlara, kadınlar erkeklere dönüştürsünler. Senin güçlü kadın olduğundan korkuyor. Evet. Ona ne lazım biliyor musunuz? Zayıf. Elinde oynatsın istediği gibi. Ama siz öyle bir kadın değilsiniz. Siz hareketli bir kadınsınız ve bu ilişkini bırakmayacaksınız. Siz var ya sevdinizse ömürlük seviyorsunuz. Yok, siz vazgeçmiyorsunuz. O vazgeçebilir ama onun da vazgeçtiğini görmüyorum. Çok üzgünsünüz, ona göre değmez ama. İnanın bana. Bırakın gitsin kendi çöplüğünde debelensin. Valla. Siz sevmeye devam edin. Bazılarınız anlamıyorsunuz ki insan kalbinde de sevebilir. İlla ki göz göze gelmeleri şart değil. Burada da sevebilirsiniz. Sakin sakin. Hiç onun haberi olmadan. Sevgi, ben sevgini böyle görüyorum. İlla kimləsə öpüşüp de, kucaklaşıp da el ele ver. Yani bu sevgi değil. Benim için sevgi uzaktan uzağa kalben yıllarla burada gezdirdiğin şeydir. Sinsi bir erkektir. Onu diyeyim size. Evet. Sizin altıncı hissinize çok güveniyor ve korkuyor. Ondan diyeyim. Hayatında en önemli şey para kazanmaktır. İnanın bana. Siz onun hayatında kaçıncı yerdesiniz ona bakmaya çalışıyor. Askıya almış da. Diyor ki ben geldiğimde sen oradasın. Zaten beni kabul edeceksin. İşte bunu yapmayacaksınız ki o da öyle düşünmesin. Noktanı koyacaksınız, engelleyeceksiniz. Bitip gidecek. Sonunuz ne olacak bir bakalım sonuna. Kart kendisini attı. Sonunuzu ne bekliyor? Oh, sonunuza bakın. Gördünüz mü sonunuzu? Yüzük. Bir bakalım runelerle cevap ver. Oo, bitti. Bir iyilik delik. Ömrünüzün sonuna kadar. Çok güzel şeyler çıktı biliyor musunuz? Alın kabul edin arkadaşlar. Şimdi bundan sonra da bir tane runik program gelecek. Rune isteyenler içindir. Arkadaşlar esas runik programlarım Instagram'dadır. Oranı mutlaka takip edin. Burada görmediğiniz orada runik programlar var ki kendi kendinize bir günlük, 5 günlük böyle bu arada büyü yapabilirsiniz ki o runelerle onu getirebilirsiniz kendinize.